Hoş geldiniz. DLS 24'te online maçlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel transferlerimiz vardı biliyorsunuz. Onları deneyeceğiz yine tekrardan. En son bir süper temsilci muhabbeti vardı biliyorsunuz. O videodan sonra daha hiç online maç sizlere paylaşmadım. Sardor diye bir rakip geldi. Umarım böyle bol gollü heyecanlı bir maç sizlere izletiriz arkadaşlar.
Me acaban de entregar las fichas del equipo. Vamos a ver cómo se alinean.
DLS 24'te online maçlar at abi dediğiniz için, yayınla dediğiniz için yayınlıyorum, bilginiz olsun.
Y el equipo visitante ha optado por esta formación.
Ronaldo transferini nasıl buldunuz?
Ahí está Saka.
İyi ki aldın diyenler var. Niye aldın diyenler var. <laughs> Yani niye aldığının var abi. Bu elması bastık rastgele çıktı.
¡Gran pase!
Arkadaşlar. Yani buna da artık o Alisson mükemmel çıkarttı ha.
Atención a Haaland con el balón hacia adelante.
Ben size söyleyeyim.
Intenta algo especial.
Alexander Arnold. Güzel bir online maç olsun. Kafayla uzaklaştırdık. Lewandowski koşuyor ama öbür adam mı yakalayacak?
Y se metió en el área pequeña.
Aynen. Büyük ihtimalle o yakalayacak. Hatta yakaladı. Oo, büyük bir hata geldi. Onu çok iyi değerlendirdik. Saka'ya attık. Saka. Ronaldo'ya mükemmel. Ronaldo yeni gelen özellikle açtık farkı 1-0.
El balón es de Ronaldo.
Dakika 14.
Y podría...
Cristiano Ronaldo.
¡Oh!
Bukayo Saka'nın asisti.
¡Y ha entrado! Bueno, han tomado la delantera y ahora me pregunto si aprovecharán el momentum para buscar otro gol.
Ronaldo'nun golü. 1-0 öndeyiz dakika 14'te. Abi şu yeni gelen özellikle topu öne atıyorsun ya. Çok güzel oldu o ya. Bak o özellik sayesinde attık bu golü arkadaşlar.
Hakimi.
Kimse yetişemedi, gördünüz mü? Bir de onu daha kullanmayı pek bilen yok ya. Kullanmayı bilen var da İnsanların daha eli alışmadı onu kullanmaya.
¡Aquí está su oportunidad! ¡Oh! ¡Qué cerca estuvimos de cantar un gol!
Aklına gelmiyor onu kullanmak. Ondan dolayı da aklına gelen kullanmaya alışan işte 1-0 önde oluyor arkadaşlar bu oyunda.
Un saque de meta de larga distancia.
Ronaldo kaptık, Van Dijk. Mükemmelsin. O Ronaldo ise sen de Van Dijk'sin.
Ronaldo.
Ama bir de bu var.
¡Wow! Bien cronometrado.
Bir de topu bırakıyor arkadaşlar. Onu niye yapıyor anlamadım. Mesela o topu normalde DLS 23'te bacağına çarpardı. Bir şey olurdu ama o top ayağının arasından geçmezdi ama geçiyor.
Haaland.
Ronaldo arkalara doğru bir orta. Tuttu, yakaladı onu, kim o? Çıktı mı?
Filtró al área de peligro.
Çıkmadı Ronaldo. Cuadrado. Şimdi Ronaldo. Evet. Şu özellik arkadaşlar. Bu. Öne atma var ya.
El balón es de Ronaldo.
Mükemmel pas. Offside mi lan? Yok. Offside yok. Saka. Hadi be. Ronaldo kale boş.
Tiene el gol en el punto de mira.
Ah be.
¡Qué parada!
Ulan bomboş kaleye.
Consigue el cabezazo.
Atamadık ya. Bu Saka'da var ya bir uğursuzluk var abi.
Ese tiro se va a un costado del arco.
Saka bir türlü çerçevenin o içini tutturamıyor abi.
Saque de meta.
Ya direkten dönüyor ya kaleciden dönüyor. Adam bir türlü atamıyor ya.
Tiene Son.
Alexander Arnold. Güzel. Lewandowski, Ronaldo. Çok iyi sıyrıldın Ronaldo.
Se cruza limpiamente Díaz, que se lleva el balón.
Bas. Öne attık. Ronaldo çaprazda.
¡Qué distinguido!
Cristiano Ronaldo dışarıya vurdu.
¡Es ahora o nunca!
İnanılmaz. Dakika 39.
Y dispara a un costado del arco.
3-0 olacaktı. 3-0 olacaktı atsaydık. Bomboş kaleye atamadık ve bomboş pozisyonda arkadaşlar karşı karşıya dışarıya vurduk.
Saque de puerta ejecutado en corto.
İnanılmaz.
Bu yön tuşları o kadar hassaslaşmış ki. Kaleye tutturmanız da zor arkadaşlar. Yani zaten oynuyorsunuz, farkındasınızdır da.
Es Díaz.
Ben yine söylüyorum hani böyle farkına varmayıp da acaba oyundan bir sıkıntı var diye düşünen arkadaşlar vardır diye.
La enganchó hacia adelante.
Saka çok hızlı ilerliyor Saka. Bu sefer kaydet 45+2, bunu yaz bunu.
Saka tiene el balón y trata de correr con él.
İşte bu be.
Ha limpiado.
İşte bu be. Bukayo Saka.
¡Gol!
Bukayo Saka. Bukayo Saka sonunda şanssızlığını kırıyor arkadaşlar.
¡Una definición impecable! ¡Qué bien la definió!
Cenabetliğini. Ne şanssızlığı?
Veamos cómo lo hizo.
Bu bildiğin cenabetlik. 2-0. Abi 4-0 olacaktı ilk yarı.
Se acabaron los primeros 45 minutos y uno de estos equipos tiene el control total.
Net. Hadi birini atamadın de 3-0 olacaktı net. Vay arkadaş be.
2-0.
Bekliyoruz. Az önce adam bastı beni bekliyordu değil mi? Aynen.
Están por delante en el marcador, pero eso podría cambiar.
Ben bastım adam bekliyorum sanıyorum ya. Adam meğersem beni bekliyor.
Tendrán que trabajar duro para mantener su ventaja.
Haaland ilk yarı başlar başlamaz tehlikeli geldi. Cuadrado uzaklaştıramadık.
Está acelerando por la banda ahora.
Bellingham. Mükemmelsin Cuadrado. Alexander Arnold.
¡Oh, gran determinación!
Valverde. Yanlış yere pas hatası. Umarım pahalıya mal olur diyecektim.
Cuero es de Valverde.
Ruben Dias girdi araya. Ronaldo sokmayacağız. Abi bu adamı çok sevdim ben ha.
Ronaldo.
Konde yok mu? Konde. Uzaktan bir şut Alisson. Parmaklarının ucuyla son anda korner.
Completó el pase. Va a probar desde lejos.
Dakika 56. 10 dakika oldu yaklaşık.
Y ha obligado al portero a hacer una excelente parada.
İkinci yarı başlayalı.
Y el entrenador está haciendo un cambio.
10 dakikadır rakip bizi ablukaya aldı. Yarı sahamızda geçiyor arkadaşlar. Kale önünde geçiyor hatta. Ne yarı sahası? Sterling'e rağmen vurdu kafayı Alisson.
Centro envenenado.
Bir oyuncu değişikliği yapalım bari biz de.
¡Intenta el cabezazo!
Şimdi Ronaldo'yu çıkarabiliriz. Saka'yı çıkarabiliriz. Osimhen'i koyayım mı Ronaldo'nun yerine? Osimhen'i Thiago'nun yerine koydum. Evet, bas birader. Son 5 saniye. Bir de böyle son 5 saniye, 4 saniye diye mahsusdan basmayanlar var. Artist hani o bastığı zaman basacaksın illa. Sen bastığın zaman basarsa olmuyor. O bastığında basacaksın.
Detuvo el tiro.
Basmazsan bekletiyor. Şey sanıyor kendini. Kral ya piç. Van Dijk. Alexander Arnold. Sterling.
Van Dijk.
Mükemmel pas. Ronaldo. Mükemmel pas da o arkadaki dallama nereden çıktı? Kim o?
La seguridad es lo primero.
Göremedim. Alexander Arnold muydu?
De vuelta al portero.
Abi adam ne kadar basit paslaşıyor ya. Ronaldo çaprazda tehlikeli oralar.
El balón es de Ronaldo.
Tehlikeli oralar. Direkten döndü. Milinkovic Savic.
¡Y le pega!
Ronaldo yürü baba. Yürü baba. Yürü yürü yürü.
Negado por el poste.
Önün boş yürü. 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 Kim o arkadaki? At çalımını güzel.
Regatea hacia adelante.
Aç ortanı. Sterling ufacık boyuyla vurdurmadılar.
Gran regate.
Evet çarptı. Kaydık alamadık.
Van perdiendo y necesitan conseguir algo con ese ataque.
Sterling zaten o ufacık boyuyla oradan vursaydı şaşardım. Ronaldo kaleciyi çıkarttık. Ah be, ah be.
Ronaldo. ¡Y dispara!
74.
Esa es una definición fuera de serie.
Yine rakibi ümitlendiriyoruz arkadaşlar. Ama biliyorsunuz artık kolay kolay ilk golleri yemiyoruz.
Los porteros siempre sufren con los tiros rasos. No pudo haber Colocado mejor ese tiro.
İlk golleri biz atıyoruz. 2-0'dan sonra 2-1 oluyor.
Realmente se ha destacado en este partido.
Ümitleniyor. Ondan sonra 3. gol atıyoruz.
Pero lo están cambiando para poner algunas piernas frescas.
Bitiriyoruz arkadaşlar. <laughs> Genelde böyle oluyor yani. Jack Grealish.
Mendy.
Jack Grealish yardırdı gidiyor. Sterling'e doğru. Bu at bunu Sterling.
Grealish en velocidad.
Puh! Nasıl dışarıya?
Debió haber atinado al arco.
Nasıl dışarıya abi? Nasıl dışarıya? Ulan bu maçta kaçırdığım gollerin haddi hesabı yok. Yemin ediyorum haddi hesabı yok bu maçta kaçırdığım gollerin.
Veámoslo otra vez.
Ronaldo çok yorulmuşsun birader. Lewandowski, Lukaku. Lukaku'yu koysak mı? Lukaku hiç. Aa, başka değişiklik hakkımız yokmuş ki abi. Neyi koyacağız? Kimseyi koyamıyoruz. Evet. İki değişiklik yaptı rakibimiz.
El entrenador va a realizar dos cambios.
Courtois şimdi kale vuruşunu kullanacak. Sağ tarafı tercih etti. Kim o? Hakimi.
La patea para mandarla lejos de su área.
Çizgiye bir pas. Alisson kalesini terk etti. Alisson'dan bir asist gelir mi?
Bueno, realmente están intentando empatar y no queda mucho tiempo.
Geliyor çünkü son zamanlar asist olmayacak ama çok güzel bir pas verdi Jack Grealish. İki kişi var bu sefer içeride. Yerden bir pas arkalara doğru Sterling.
Se está lanzando hacia adelante usando la zona lateral del campo.
Ah be ulan kullanamıyoruz. Fırsatları kullanamıyoruz abi. Bak fırsatları kullansak şu an net 5-2 idi arkadaşlar.
Ha subido las líneas en este momento.
Hadi adamın direkten döneni de say. 5-2 idi yani.
La tiene Grealish.
Jack Grealish yine yardırdı. Bu sefer 3 kişi sokuluyor ceza sahasına. İkisi girdi bile.
Este jugador se está haciendo cargo y avanza por la banda.
Bekledik onları. Ronaldo. Ronaldo kaleciye çarptı. Kaleciyi attırdık.
¿Qué hará él?
<laughs> Ronaldo kaleciyi attırdı.
Ni él ni sus compañeros pueden creerlo.
Courtois kendi kalesine yazıyor zaten arkadaşlar.
Ha marcado en su propia meta.
Görüyorsunuz. Mükemmel değişik bir gol geldi. 3-1. 90 artılarda gelen gol. Rakibin ümitleri tamamen tükeniyor arkadaşlar.
Tienes que sentir pena por el jugador en este momento.
Bir de böyle golü izletip kalan dakikaları da bu şekilde yedikten sonra son düdük geldi. Hemen hızlıca ikinci maçımıza geçelim.
Es tiempo cumplido. El árbitro.
7. ligdeyiz. Bakalım 7. ligde neler yapacağız. Son 5 maçımız full galibiyet görmüş olduğunuz gibi. Ve son 5 maçının sadece bir tanesi galibiyet olan bir rakip geldi arkadaşlar. Bunu böyle var ya çerez gibi böyle çatapata böyle çatara patara böyle tokatlarız gibi geliyor bana bu adamı. 7. ligde olduğumuza bakma. Kadrosu da bizden biraz güçsüzmüş zaten.
Los entrenadores se están poniendo a prueba en este partido de la Dream League Live.
Durdurdu. Tamam lan korkma lan.
¿Quiénes se llevarán la victoria hoy?
Korkma. Kaçacaktı adam ha. Şaka yaptım. Sadece de 4-5 tane atacağım bırakacağım.
El árbitro pone en marcha el partido.
Fazla 10 tane atmayacağım korkma. Evet Alisson. Lewandowski'ye bir pas. Gelişine Lewandowski'den Alexander Arnold'da kaldı.
Despejado por el portero.
Alexander Arnold sağ bek değil mi birader? Niye solda oynatıyorsun?
Da un paso al frente para robar el balón.
Solda oynatırsan böyle mal gibi top kaybeder işte. Ronaldo ilk dakikalar.
Le encanta correr con la pelota.
Puh.
Y está cara a cara con el portero.
Dakika 9, 8 her neyse.
Estuvo muy cerca del gol.
Kaçırdığımız pozisyona bak. Az önceki maçta olduğu gibi arkadaşlar yine abuk subuk pozisyonlar kaçırmaya başladık. Al 1-0'dı bak.
Pase de larga distancia.
Net 1-0'dı kaçırdık.
Y de vuelta al portero.
Mükemmel sıyrıldın kardeşim. Kimsin sen? Rodrigo mu?
Ronaldo'ymuş oğlum, ne Rodrigo? Ronaldo mükemmel önünde kaldı. Yaptı ortayı, Lewandowski at bunu bu sefer.
Ronaldo.
İndirdi. Ah be, Milinkovic-Savic ona da gelmedi. Eyvallah kardeşim. Atak tazelemem için topu bana verdi. Sağ tarafa aktardık Alexander Arnold.
Koundé tiene el balón.
Gelişine Ronaldo'nun koşana doğru. Alexander Arnold'dan tekrardan Pogba şimdi. Llorente.
Pogba.
Marcos Llorente'den orta sahada kaptırdılar Ronaldo. Thiago dokundu.
¡Oh, gran determinación!
Geldi. Geldi. 1-0 geldi bu sefer. Affetmiyoruz. Bu sefer affetmiyoruz.
El balón es de Ronaldo.
Dakika 27, 26.
¡Qué ocasión! ¡Y lo ha hecho!
1-0. Ulan az öncekini atsaydım.
¡Gol!
Az öncekini atsaydım 2-0'dı. Dakika 26, 2-0'da maç.
Suma.
Adam belki de kaçtıydı. Robertson. Kaydı. Taç. Taç bizim.
La manda lejos.
Robertson. Alisson'cum yakala geliyor birader. Alisson Becker. Güzel yere. Oo, mükemmel yere hatta. Güzel de ne demek. Ronaldo. Hocam.
La cabeceó para adelante.
Tüh.
No es una buena entrada.
Adam sakatlandı ya lan.
¡Qué entrada tan desagradable!
Vallahi adam sakatlandı ya lan.
Parece que no va a poder continuar. El jugador no puede continuar, así que viene uno nuevo.
Osimhen'i mi koyalım onun yerine, Lukaku'yu mu? Bir dakika. Girdi mi Osimhen? Adam girmiş bile abi. Osimhen girer girmez atarsın bence birader. Osimhen! Ayağının tozuyla daha oyuna gireli 20 saniye oldu.
Este es el momento.
10 saniye oldu. Girer girmez golünü kaydediyor.
Una definición impecable.
2-0. Dakika 35. İlk yarıda farkı 2'ye çıkardık bile. Konde kaptırdı, eyvah. Maşallah dediğimiz 3 gün yaşıyor arkadaşlar.
¡Qué entrada tan oportuna!
Adama iyi oynuyor dedik. Allah'tan değerlendiremedi rakip var ya.
Y el portero alivia la presión.
Bak bunu atsaydı. O mükemmel, siktir şimdi boş ver onu. Lewandowski. Sağdan yardırıyor. İçeride Osimhen var.
Lewandowski
Yapıştırırsın bence birader onu. Osimhen çok şık bir gol.
se está lanzando hacia adelante usando la zona lateral del campo.
Victor Osimhen mükemmel bir gol attı be. Ulan izleyecektim, yanlışlıkla bastım.
Dos goles por parte de este gran jugador en el día de hoy.
Değişik. Egzantrik bir gol attı. Vallahi bir güzel gol attı. Van Dijk kafayla Alisson'a. İlk yarı 3-0 öndeyiz arkadaşlar. Güzel. Bak bol gol, heyecan, çekişme. 7. ligde full galibiyet ilerliyoruz. Sizler istediğiniz diye üst liglere çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar ama bir altın kasma taktiğim olacak.
El portero la desliza.
İsterseniz DLS 24'te altın nasıl kasılır, elmas nasıl kasılır onun videosunu atabilirim. Onun için birazcık lig düşmem gerekiyor.
Se acaba la primera mitad y la defensa ha sido cuestionable por momentos.
O yüzden belki birazcık yine lig düşebilirim. 8. 9.
Imagino que el técnico tendrá algunas palabras severas en el descanso con su equipo.
liglerde falan takılabilirim arkadaşlar bu aralar video çekene kadar. Ondan sonra üst liglere tırmanabiliriz. İsterseniz o şekilde olabilir. De birader niye bu kadar beklettin onu anlamadım. Bir de böyle bekletiyorlar ya mesela ilk yarı. Bir giriyorsun oyuncu da değiştirmemiş. Ulan ne yaptın ilk yarı? Adamlarla şey mi konuştun? Bak bu da değiştirmemiş, görüyor musunuz? Ne yaptı mesela bu 20 saniye? Basmadı, ne yaptı?
Bueno, son 3-0.
Bağlantı da kopuk değil.
Seguramente no habrá posibilidad de remontada para el equipo que está abajo en el marcador.
Ulan sen görürsün. Bu maçı ben sana verirsem adam değilim. Jack Grealish, Osimhen.
Se mueve hacia el hueco.
Abi yapma. O kadar golden sonra Osimhen bu kaçar mı?
Y ese cabezazo se va desviado de la portería.
Bomboşsun be kardeşim ya. Abi bomboşsun ya. Önünde bir kale var. Bir kaleci var ya. Penaltı gibi bir şey.
De puerta ejecutado en corto.
Kim Min-jae de güzel gelişmiş. 83 olmuş arkadaşlar. Denk gelirse Kim Min-jae'yi muhakkak alacağız. DLS 23'te biliyorsunuz.
Koundé tiene el balón.
Yaygın karttı kendisi. Şimdi efsanevi oldu. 83 az bile belki. Yani bir 84 falan olsa daha iyi olurmuş.
Es Llorente.
85 falan olsa. Arda Güler'i soranlar var. Arda Güler var arkadaşlar oyunda.
Y de vuelta al guardameta.
Altay Bayındır da var. Arda 70, Altay 72 gen. Transfer edenler falan var.
Su serie de pases ha sido bastante precisa.
Bana daha denk gelmedi. Ben fotoğrafını falan gördüm de. Transfer ettiğim an sizlere yayınlarım arkadaşlar.
Se va al saque de esquina.
Bilginiz olsun.
¿Será que esta doble sustitución cambiará el aspecto del partido?
İki oyuncu değişikliği Sissoko ve Jack Grealish arkadaşlar.
Parece que el técnico tiene algunos cambios en mente.
Abi şu oyunu böyle gerekli gereksiz şöyle durduruyorlar ya. Yemin ediyorum beni gıcık ediyorlar ya. İki tane tam oyuncu değiştirdim. Adam oyunu durdurdu. Mendy burada oynar bence. Yani sol bek sol kanat. Hemen hemen aynı. Ferdi Kadıoğlu nasıl oynuyor? Sol bekten ta ileri kadar çıkıyor. Bunlar da çıksın abi. İki tane de bu değiştirmiş.
Después de esa lesión, van a hacer un cambio.
Bir tane daha biz değiştirdik. Hadi bakalım. Herkes bütün kozunu oynadı arkadaşlar.
Así que este jugador saldrá y uno nuevo entrará al campo.
Güzel korner. Van Dijk. Ah ulan, ah ulan.
Y se metió en el área pequeña.
Abi şu yön tuşunu var ya bir alışsam.
¡Oh, ese cabezazo sale desviado!
Bak size söyleyeyim. Hay senin Allah belanı versin be.
Están ganando, pero siguen buscando más goles.
Oğlum sen ne salak adammışsın ya. Ne durdurdun be kardeşim ya. Şuna bak. Ne yapacaksın? Oyuncu mu değiştireceksin yine? Az önce niye değiştirmedin? 20 saniyede mal gibi ne yaptın? İki tane oyuncu değiştireceksin. Altı üstü. Neyi düşünüyorsun? O kadar da 20 saniye harcıyorsun. Ne yaptı bu şimdi? Al. Sanki maç çevireceksin.
Intentarán variar el partido con los cambios realizados.
Böyle güldüm. Dalga geçmek amaçlı arkadaşlar. Bundan sonra bununla da aşağı geçeceğim.
Pase en corto del portero.
De Bruyne. Lautaro Martinez kaptırdı. İşte yapacağım bu. Koyduğun adamın yapacağı bu işte.
Lo hizo muy bien.
Sissoko. Kim Min-jae Sissoko arası gitti geldi top. Lautaro Martinez.
Bien leído.
Martinez. 3-1.
Lautaro avanza con la pelota. Ha limpiado.
Sıkıntı yok.
Se ha metido.
Gülme emojisiyle karşılık veriyoruz arkadaşlar.
¡Gol! El entrenador estará satisfecho con su esfuerzo por el gol.
Bir kere daha güldüm. Adama gıcık oldum.
Esperemos que siga así.
Ya hayatta bu maçı çeviremez. Onu bir geçecek zaten. Ben skora yatar yine vermem. Bir şekilde vermem yani.
Un pase hábil.
Anlatabiliyor muyum? Osimhen. Bastı gaza Osimhen. Kırmızı kart. Kırmızı kart abi.
Osimhen avanza.
Net. Net kırmızı kart yani.
Tiene el gol en el punto de mira.
Kurt Zuma.
¡Oh, el jugador habrá sentido eso!
Milinkovic Savic. Abi frikikler de aşırı zorlaşmış bu arada. Onu da söyleyeyim. Frikikler de zorlaşmış arkadaşlar. Lewandowski topun gerisinde. Şöyle vursak girer mi abi?
Sabemos de lo que es capaz este hombre desde esa distancia.
Lewandowski geldi vurdu topa.
El técnico quiere que sea otro el que ejecute este tiro libre.
Kalecinin üstüne en azından kaleyi tutturduk. Maignan.
Estuvo bien, pero el portero Reaccionó rápidamente.
Oyna. De Bruyne. Alexander Arnold.
Se puede percibir una enorme frustración desde el banquillo.
Bizde o top. Osimhen offside mi hocam?
El técnico no debe de estar contento.
Sanki offside gibi. Arkada adam boş. Değilse gol olur bak söyleyeyim. Değil. Yaptık ortayı. Mendy.
Osimhen.
Mendy top bekliyorsun yalnız. Almak için bir çaba sarf etsen mi? Milinkovic Savic. Şimdi Mendy.
Han perdido y necesitan conseguir algo con este ataque.
Ya seni oraya nereden koydun be? Ay seni oraya nereden koydun be? Dakika 86-87'ler arkadaşlar. Tamam, maç bizim. Maç bizim. Alexander Arnold.
Vuelve a retrasar hacia el portero.
Osimhen'e güzel pas. Offside yok. Osimhen'den sol tarafa aktardık. Kim o?
Gran química entre los jugadores.
Jack Grealish mi? Aynen. Robertson'a gelmedi. Ceza sahası kalabalık.
La tiene Grealish.
Kendi kalesine atacak gerizekalı. Geriye çevirdik. Milinkovic Savic. Ulan, ulan şu dördüncü golü bir türlü atamadık ya.
¡Oh! Eso se ha ido afuera por muy poco.
Eli ayaklarına dolaştı ya. Korkudan elleri ayaklarına dolaştı. Kendi kalesine <laughs> sokuyordu az kalsın topu. Son düdük geldi. Online maçların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Y ahí lo tenemos. Creo que la mayoría de nosotros todavía estamos recuperando el aliento.
Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
¡Qué gran encuentro!